Yeni bir videoyla daha sizlerin karşısındayım. Ardı ardına yeni videolar çekip duruyoruz. Çok fazla yol gidiyoruz. Her an her yerdeyiz. Bir sınır geçiyoruz, bir çıkıyoruz. Şu an Bosna Hersek'in sınırlarını geçtik. Hırvatistan'dan Neum'a girdik. Bosna Hersek'e bağlı. Adriyatik'in kıyısında bir yer. Neum'dan çıkıp tekrardan Hırvatistan'a girdik ve şimdi Ston şehrine gideceğiz. Karşı yarımada. Buradan Ston şehrine doğru devam edeceğiz. Şimdilik Ston'a doğru devam ediyoruz. Evet, burada Ston şehrinde, Mali Ston denilen yerde aynı Çin Seddi gibi şöyle set oluşturmuşlar. Şu an arabadan çok gözükmüyor ama. Jonathan'ın Fransız kitabından öğrendiğimiz bilgiye göre uzunluğu işte bir önceki köy olan Mali Ston'a kadar gidiyor. Burası Ston, arka tarafında Mali Ston yeri var. Toplam 5 kilometre uzunluğunda, tahmin ettiğim gibi gene Osmanlı İmparatorluğu'na karşı yapılmış. Burası da aynı. Çin Seddi'ni andırıyor. Yapımı tam 200 yıl sürmüş. 1333'lerden 1500'lere kadar yapımı devam etmiş. Köprüden bahsediyorduk. Karşı taraftaydık. Köprünün öbür tarafından gelmiştik. Köprünün daha yapılmadığını söylemiştim. Köprü yapılırsa bu mesafe çok daha kısalacak. Tabii ki harika. Dalmaçya manzarasıyla, adalar manzarasıyla çok güzel bir konumdayız. Korcula Adası'na doğru devam edeceğiz. Evet, gideceğimiz yer Orebic. Buradan Korcula'ya tekneyle geçeceğiz, feribotla adaya. Artık yavaş yavaş geldik. Orebic'e geldik. Buradan tekneler kalkarak karşıdaki Korcula adasına gidiyor. Karşıya geçip geçmeyeceğimizi şu an bilmiyoruz. Duruma göre bakacağız. Gidiş geliş 30 kuna, yani ortalama bir 40-45 TL gibi bir şey yapıyor. Neum, Bosna Hersek sınırını geçip Hırvatistan'a girdikten sonra yarımadanın içine girip bir 70 kilometre falan yarımadanın sonuna geliyorsunuz. Aynı Datça'daki gibi. Oh, hello.
Everyone says, for my sister, for my friend, not for myself.
<laughs> Hello.
Hello. On every island.
Oh, are you jealous? Are you jealous? <laughs> Nice to meet you. Sahile oturduk, güneşleniyoruz. Jonathan adaya gitmeye çok istedi. Kendisini tekneyle uğurluyoruz. Biz gitmeme kararı aldık. Biraz yüzüyoruz. Su çok güzel. Hava çok güzel. Dinleniyoruz. Yol biraz yordu. O saat 5'te gelecek. Biz de bir 2,5 saat burada böyle takılacağız. Sağa sola biraz yürürüz. Hafif yukarıya çıkarız. Ondan sonra ne yapacağımıza bakacağız. Ama dönüş yolumuz buradan sonra direkt Dubrovnik olacak. Jonathan'ın Korcula Adası'na gitmesindeki en büyük sebebi İtalyan ünlü kaşif Marco Polo'nun evini görebilmek. Zamanında Venediklerin hakimiyetinde olan Korcula, İtalyan kaşifin evine de ev sahipliği yapıyor. Jonathan bizim için birkaç tane video çekmiş. Şimdi Korcula Adası'na doğru şöyle bir keşfe çıkalım. Korcula'dan bulunduğumuz Orebic nasıl gözüküyor, manzarası nasıl, gelin bir izleyelim. Yani küçük küçük videolarla Orebic hakkında da ufak bir fikre sahip olduk. Datça'ya benzediğini, uzun bir yolu olduğunu, yarımadanın sonunda olduğunu ve oradan farklı adalara geçildiğini gördük. İnsanlar şimdi vapura doğru binmeye gidiyorlar. Beni de bu çantamla falan görünce biletçi zannediyorlar. Duruyorlar, bilet gösteriyorlar. Dedim ben biletçi değilim bile. <laughs> Keyiflendim.
So what the bar you're going to? Maybe we are going to
It's called, what's it called? Irish, what's it called?
Irish Bar Gaff.
No, The Gaff.
The Gaff.
the Gaff.
The Gaff. Gaffe.
You know, like Gaff.
Like, that's my gaff.
Irish pub.
Oh, my mum.
Tekrardan merhaba. Bugün neredeyiz? Dubrovnik'teyiz. Dubrovnik'in gece hayatını şöyle içinize bir sindirmenizi istiyorum. Çünkü böyle bir ortam olamaz. Şahane bir şey. Biz Hırvatistan'daki son gecemizi tabii gezerek değil de eğlenerek geçirmek istedik. Bu yüzden gece boyunca sadece eğlendik. Sabah kalktığımızda ise gezimize başlayacağız. Şu anda sadece eğleniyoruz.
Shine down in the I took you down and all that tree. Dirty old town, dirty old town. The weekend girls every day. I used to be so sweet and innocent. That my love is your fiction. Where with you, love is song. When you're gone, it's like surviving. You my love, you my I love every day. It's like surviving. You my love, that's my life.
Like to say to Turkey?
What's Turkey?
What would you like? What would you like to say to Turkey?
Turkey?
Yeah, Turkey.
It's lovely. It's a lovely place.
Yes. Have you ever been in Turkey?
It is so nice. I have been in Turkey, yeah. It's a lovely place. Hey, where to Bodrum?
Bodrum, not Bodrum, Bodrum.
And that's where I went. Bodrum, yeah, that's where I went.
Bodrum. Yes.
Bodrum, that's where I went.
Yes, okay.
It's lovely.
Okay. Take care of yourself.
We are in the hostel. See you later.
Yes, we are in the same hostel. Take care of yourself.
<laughs> Yes, we are.
What was your name, by the way?
Lottie.
Lotse.
Lottie.
Lotte.
What is your name?
<laughs>
What's your name?
Okay, Yiğit.
Nice.
Yes, Yiğit.
Let's go. Just do it.
Where are you going? Okay. Yep.
Sabahın erken saatlerinde uyanarak Dubrovnik seyahatimize, detaylı gezintimize başlıyoruz. Dünkü eğlendiğimiz eski şehre doğru devam ediyoruz. Surlarla çevrili bu tarihi mekan içerisinde tüm güzellikleri barındırıyor. Şehri gezmeye surların kuzey kapısından başlıyoruz. Birbirine yakın dar sokakları, taş evleri ve eğimli görüntüsüyle biz de merdivenlerden inerek ana caddesi olan Stradun'a doğru devam ediyoruz. Daracık caddelerin arasında her an karşımıza eski bir kilise veya manastır çıkabiliyor.
Adriyatik'in incisi Hırvatistan'ın göz bebeği olan Dubrovnik'ten herkese merhaba. Bir sonraki durağımız burası oldu. Heyecanla beklediğim Balkan turumun belki de en önemli noktası Dubrovnik. Çok sevdiğim dünya ünlü Game of Thrones dizisinde çoğu bölümü burada çekildi. Westeros, Kings of Landing adlı şehirler buradan esinlenerek yapıldı. Burası da şu anda Stradun Caddesi. Akdeniz'in en büyük caddelerinden biri. 300-400 metre uzunluğunda. Bir yürüyelim bakalım. Bir görelim neler var neler yok.
Sağ tarafımızda şehrin koruyucusu Aziz Blaise yani Sveti Vlaho diye geçiyor. Kilisesi mevcut. Burası şehrin önemli meydanlarından birisi. Şu anda gördüğünüz saray da Rektör Sarayı olarak geçiyor. Yani diğer bir ismi Sponza Sarayı. Bu saray 16. yüzyıldan kalma ve ulusal arşivleri içerisinde barındıran bir yer. Şehrin bazı önemli festivalleri de bu meydanın olduğu yerde yapılıyor. Rektör Sarayı'nın yanında. Ne yalan söyleyeyim, Dubrovnik sokaklarında gezerken, küçük küçük tünellerden geçerken kendimi eski Mardin sokaklarında geziyor gibi hissettim. Şehrin surları toplamda 2 kilometre uzunluğunda ve bu surların üzerine çıkıp şehri gezmek isterseniz de 150 kuna yani 200 TL para vermeniz gerekiyor.
Dubrovnik 1365 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun himayesine giriyor. Ardından Fransa'ya bağlanıyor. Viyana Kongresi ile Avusturya'ya bağlanıyor. Yani hemen hemen bir 443 yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu bu bölgeye hakim.
Şehrin tarihi alanları 1979 yılından beri UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunuyor. Avrupa'nın en eski, dünyanın ise en eski 3. eczanesi Dubrovnik surlarının içerisindeki Fransisyan Manastırı'nda bulunuyor.
Şehrin batısından girildiğinde karşımıza ilk çıkan yapı Onofrio Çeşmesi. 15. yüzyılda İtalyan mimar Onofrio tarafından yaptırılmış. O zamanlarda bu bölgede veba salgınının çok olması ve suyun az olmasından dolayı kendisi bu çeşmeyi yaptırmış ve o zamandan bu zamana da bu şekilde güzelliğini koruyarak gelmiş.
Evet, şu anda arkamda gördüğünüz kapı kalenin içerisine giren batı kapısı. İsmi Pile diye yazılıyor. Pil diye de okunabiliyor. Tam bilmiyorum ama Pil kapısı diyoruz. Burası Game of Thrones dizisinde Kral Joffrey'e ilk isyanın başladığı ve üzerine bok atıldığı yer. Şimdi içeriye doğru bir girelim. Belki hatırlarsınız.
Şehrin batı kapısından çıktıktan sonra karşınızda kocaman bir kayanın üzerinde Lovrijenac Kalesi gözüküyor. Bu kalenin olduğu iskele de Batı İskelesi ve Game of Thrones dizisindeki bazı sahnelerde bu iskelenin olduğu yerde çekilmiş.
Şehrin doğusundaki bu antik liman önemli bölgelerden birisi ve buradan karşıdaki Lokrum adasına yatlar, tekneler kalkarak gidiyorlar.
Surların arasında bir cennet burası. Rijeka'dan buraya gelene kadar her güzel bölge, her şehrin en güzel noktası kaledeki o surların içi. Surların içerisine inşa edilmiş binalar, restoranlar. Dubrovnik en iyisiydi. Harika bir yer. Tadı damağımda. Burayı böyle 3-4 gün durmadan gezmeyi çok isterdim.
Dubrovnik'te gezeceğimiz son noktamıza da gelmiş bulunmaktayız.
Evet, yine bir Game of Thrones sahnesindeyiz. Kendimizi burada hissediyoruz. Burası Cersei'nin tüm Westeros'a rezil olduğu, utanç duyduğu yer. Hatırlarsınız, merdivenlerden iniyor ve aşağıdaki <coughs> insanlar ona böyle utançla bakıyor. Kendisi tam bu merdivenlerden inerek şöyle mi iniyor?
Shame, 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 shame.
Shame, shame diye bağırıyorlar. Doğru. İşte orası burası. Jonathan'la beraberiz. Şeyma da hemen arkamızda, kameranın arkasında. Dubrovnik videosunun sonuna geldik. Umarız keyifle izlemişsinizdir. Jonathan, thank you so much for everything in Dubrovnik. Evet, bir sonraki videomuz artık Karadağ videosu olacak. Montenegro'ya doğru devam edeceğiz. Bakalım orada Kotor, Budva, Podgorica başkentleri gezeceğiz. Şimdilik veda ediyoruz. Tadı damağımızda kaldı. Umarım bir daha buralara gelebilirim. Ama sadece Dubrovnik için. Kendinize iyi bakın. Take care yourself. Bye. Shame, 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 shame.
Sarı Crocslu gezgin Yiğit Eraslan'la Dubrovnik videosunun sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Bir sonraki videomuz artık Karadağ içerisinde gezdiğimiz şehirler olacak. Kotor, Budva ve Podgorica'da görüşmek üzere. Siz de kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.